Bu bölümde ayakkabımıza detay eklemeye devam edeceğiz. Ancak şurada bir segment işlemimiz olacak. Öncelikle onları gerçekleştirelim. Yani şuraya ve şuraya birer segment atacağım. Çünkü smooth işlemi uyguladığımda bakın iki edge arasındaki mesafe çok uzak birbirine. Dolayısıyla çok birbirine uzak mesafede smooth olacağı için bura çok dönecek. Ben buradan detach ile bir yüzey alıp ona smooth uyguladığımda ne olacak? Bu tabana uymamış olacak. Dolayısıyla ben şuraya bir bariyer olarak edge ekleyeceğim. İçeride de. İçeride astar için ekleyeceğim. Dışarıda da topuk için, e, taban için ekleyeceğim o edge'leri ki smooth uyguladığımda çok uzaklaşmasın. Böylece form birbirine uysun. Şimdi bu işlemi yapacağım. Öncelikle ne yapıyorum? Bunun için e, neydi edge'imiz? iki numaradaydı. Dolayısıyla ikiye basıyorum. Şuradan bir edge seçiyorum. Ring komutu veriyorum ve connect yanındaki setting tuşuna basıyorum. Şimdi ne yapacağım? Slide ile bunu negatif yönde aşağı doğru indireceğim. Bakın. Pardon. Şöyle yaklaşayım. Bakın negatif yönde aşağı doğru indiriyorum. doksan yedide onaylıyorum. Yeterli doksan yedi. Şimdi artık smooth işlemi uyguladığımda e, yumuşama işlemi şu iki edge arasında gerçekleşecek. Dolayısıyla form bozulmamış olacak. Okey. Aynı işlemi içeride de yapacağım. Bir e, yüzey seçtim. E, pardon bir edge seçtim. Daha sonra buradan ring komutunu verdim. Aynı işlemi buradaki Graphite Modeling Tool üzerinde de yapabilirsiniz. Burada ring komutumuz mevcut. Daha sonra connect yanındaki setting tuşuna basıyorum. Aynı işlemi X tuşuyla getirebilirsiniz aynı ayarı. Şu sadece eksiği silip enter yapacağım. Bakın direkt gitti oraya. Okey. Bu işlemi de yaptık. Şimdi bir modelimize alt tuşuna basıp alt moddan çıkalım ve modelimize bir smooth uygulayalım bakalım nasıl gözükecek. Şimdi Alt Q ile onu sahnede yalnız bırakıyorum öncelikle. Modelim seçili. X tuşuna basıyorum. T U R'ye basıp Turbo Smooth modifierini buluyorum ve Enter yapıyorum. Isoline Display değerini, seçeneğini aktif edip Iteration değerimi üç yapıyorum. Bakın gayet e, güzel bir babetimiz oldu. Bakın buralara edge attığımız için ne oldu? Smooth işlemi çok dar bir alanda gerçekleşti ve gayet düzgün bir şekilde ortaya çıktı. İçeride de aynı şey mümkün. Aynı şeyi söylemek mümkün. Bakın gayet düzgün güzel bir babet ortaya çıkartmış olduk. Peki biraz uzun olmuş olabilir. Bu çok önemli değil. İsterseniz scale ile ne yapabilirsiniz bunu? Şöyle artık X yönünde daraltabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Çok da önemli değil. Benimki orijinal haliyle kalsın. Belki büyük bir babettir. Okey. Bu işlemi tamam. Şimdi ben bunun arkasına bir detay ekleyeceğim. Dolayısıyla ne yapıyorum? Turbo Smooth'u delete ile silebilirim.
Şimdi benim kullandığım bir yöntem var. İlk bizim e, şapka e, tasarlama eğitim bölümümüzden hatırlarsanız form alarak ne yapıyorduk? Yüzeyin formunu alıyorduk. Daha sonra form aldığımız yüzeyde edge'i siliyorduk, atıyorduk. Aldığımız e, parçayı kullanmaya başlıyorduk. Burada da aynı işlemi yapacağız. Şuradan ben e, şuralara ikişer edge atacağım. Dolayısıyla öncelikle edge iki tuşuna basıp edge moda geçiyorum. Şöyle getiriyorum. Şöyle bakıyorum sahneme. Bakın. Şöyle bir pencere seçimi yaptım. Dikkat edin, arkayı da seçiyorum. Dikkat edin buna. Şöyle bir seçim yaptım. Burayı da seçtim. Bakın, ortayı seçmiyorum. Şöyle yapmıyorum. Bakın, dikkat edin. Şöyle yapıyorum. Kontrol basılı şöyle yapıyorum ve ortayı bıraktım. Bakın, şu ortadaki edge'e dokunmadım. Onu seçersek olmaz. Aynı şekilde kontrol basılı şu edge'i seçtim. Kontrol basılı bu edge'i seçtim. Aynı şekilde buradaki edge'lerini de seçmiş oldum. Ben burada seçip edge seçip ring dersem ne olur? İstemediğim edge'leri de seçmiş olurum. Okey. Şimdi connect yanındaki setting tuşuna basıyorum. Değeri sıfırlıyorum. Ve işlemi onaylıyorum. Tamam. Şayet bu size e, dar geliyorsa ya da burada bir şekil yapmak istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Vertex moda geçiyorum. Bakın, Vertex moda geçtim. Şu vertex'i kontrol basılı bu vertex'i seçtim. Daha sonra şuradan select use select use selection center'ı seçtim. Kısıtlamada edge'i aktif ettim. Scale aracını aldım. Ne yapıyorum? Şöyle bakın, burayı genişletip daraltabiliyorum altını. Yani belki sizin parçanızın altı geniştir ya da dardır. Bilemem. Benimkinde mesela şöyle olsun. Bu ayakkabıyı giymek için tut, tutamaç gibi bir şey var bu ayakkabı, e, ayakkabıların arkasında. Onu yapacağım ben. Tamam, şöyle bir şey olsun mesela. Biraz daha daraltabiliriz. Şöyle bir şey. Okey. Şimdi polygon moda geçiyorum. Bakın, polygon moda geçtim. Şöyle bir seçim yaptım. Kontrol basılı böyle bir seçim yaptım. Aslında benim amacım dışarıdaki yüzeyleri seçmek ama içeride, içeridekileri seçmek istemiyordum. Fakat e, seçim yaptığımda pek bir şey ifade etmiyor. Çünkü burada şuraya kadar seçmem gerekiyor. Dolayısıyla içeriden dışarıdan seçilmiş olması bir şey ifade etmez. Şimdi e, benim tabi buraları dışarı atmam gerekiyor. İstersem bu şekilde detach edip sonradan silerim. Öyle de yapabilirim. İstersen de dışarı atabilirim. Ben uğraşmak istemediğim için dışarı atacağım. Ne yapıyorum? Ignore Back Facing seçeneğini aktif ediyorum. Alt tuşum basılı, bakın pencere seçimi yapıyorum artık. Şuraya kadar. Tekrar şuraya kadar ne yaptım? Dışarı attım. Bakın, burada hiçbir şey yapmamışım. Dokunmamışım buraya. Sıkıntı yok. Okey. Şuraya kadar almışım. Alt tuşum basılı hala, şuraları da tıklayarak dışarı atıyorum. Artık Detach tuşuna basıyorum. Detach as Clone seçeneğini seçiyorum. Object kısmında.
İsim veriyorum. Örneğin tutamaç olsun. Okey. Artık tekrar ikiye basıp Edge moda geçiyorum. Bakın Ctrl Backspace ile bunları siliyorum. Neden? Çünkü ben amacım neydi? Sadece oradaki formu almak. Yoksa orada iki tane edge'e ihtiyacım yok. Ben yani o kısmı kullanmış oldum bir nevi. Formunu almak için. Bu kendi geliştirdiğim bir yöntem. Bunu da daha önce de söyledim size. Okey, artık burada işimiz bitti. H tuşuna basıyorum. Tutamacı seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi pivot noktası tamamen başka bir yerde. Ne yapıyoruz? Hiyerarşi paneline geçiyorum. Affect Pivot Only. Center to Object ile pivot üstüne alıyorum. Tekrar modify sekmesine geçiyorum. Şimdi H tuşuna basıp tekrar tutamacı seçelim. Dilerseniz şu ayakkabıyı seçelim şuradan. Buna bir isim verelim. İsim vermeye alışalım böyle nesnelerimize. Tutamacı seçtim. Çıktım. Tekrar Alt Q ile izolasyon moda soktum tutamacımı. Evet. Şimdi iki tuşuna basıp Edge moda geçiyorum. Şunu kontrol basılı şunu seçiyorum. İkisini seçtim. Shift basılı Z ekseninde yukarı doğru, doğru kaldırıyorum şekilde. dörde bastım. Poly moda geçtim. Şu yüzeyi kontrol basılı bu yüzeyi seçtim. Çoklu seçim için kontrol kullanıyoruz. Unutmayalım. Insert yanındaki setting tuşuna basıp ne yapıyorum? Amount değerini düşürüyorum. Mesela şöyle olsun. Kalınlık vereceğim çünkü. Okey. Delete ile siliyorum. Daha sonra altı tuşuna basıp alt segmentten çıkıyorum. X tuşuna basıyorum. Shell modifier'ini uyguluyorum. Kalınlık veriyorum buna yani bir nevi. Outer amount'u sıfırlıyorum. Inner amount'a örneğin üç diyorum. üç değerini veriyorum. Böyle bir şey oldu. Segmentim belki ikidir ya da birdir, fark etmez. Segment bir olsun. Bir sonucu görelim. Okey, şimdi buna turbo smooth uygulayacağım denemek için. X'e bastım. Turbo yazdım. Enter yaptım. Bakın Isoline Display Iteration değerimi üç yapıyorum. Gayet güzel bir ne oldu? Parça elde etmiş olduk. Şimdi çıkıyorum izolasyon moddan. Şimdi nesneme de turbo smooth atayım, bir bakayım ne olacak. Bunun için şunun turbosunu kullanacağım. Seçtim. Turbo smooth'unu tuttum. Bunun üzerine bıraktım. Gayet güzel oldu. İkisini seçtim şimdi kontrol basılı. Ve Alt Q ile izolasyon moda geçtim. Bakın şöyle bir tutamaç yapmışız ayakkabımız için. Şayet tam temas etmiyorsa rotate ile ne yapabilirsiniz? Bunu şöyle gönderebilirsiniz. Tabi Angle Snap toggle'ı A'ya basarak kapatalım. Belki şöyledir. Tabi move ile dışarıya da taşıyabilirsiniz. Çok içine girmişse okey. Bakın gayet güzel bir tutamaç elde etmiş olduk orada. Görmüş olduğunuz gibi. Biraz dışarıya taşıyabiliriz. Pardon. Çok az bir şekilde.
Evet. Böyle olsun. Bu da tutamacımız. Bu işlemimiz de tamam. Bir sonraki bölümde artık tabanı ve alt kısmını, topu kısmını yaratmaya başlayacağız.